Olacak ve ardından da askerlerimizin kına törenine geçeceğiz. Kına törenimizin hemen sonrasında da e, öncelikle
Bugüne kadar emek veren, katkı koyan bütün geçmişteki, şu andaki yöneticilerimize Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanımız İbrahim Sönmez ve Yönetim Kurulum adına yürekten teşekkür ediyorum. Allah onları eksik etmesin. Engelliler Meclisi Türkiye'de sürekli ilklere imza attı. on yedi yıl önce Türk Halk Müziği Korosu'nu kurdu. Dediler ki yapabilecek misiniz? Ben verdiğimiz konserin sayısını unuttum. Bütün engel gruplarını bir arada toparladığımız, harmanladığımız türkü sofrasında buluşturduk. Ne mutlu bize, iyi ki yapmışız. El sanatları sergilerimiz, toplum bilinçlendirme toplantılarımız aralıksız tahminim şöyle doksan dokuzdan bu zamana kadar devam ediyor. Biz Engelliler Meclisi olarak şunu söylüyoruz. Sorunun parçası değil, çözümün parçası olmak için Kent Konseyi'ne mutlaka uğramanız gerektiğini düşünüyoruz. Gelin problemlerimizi birlikte çözelim, önerilerinizi birlikte değerlendirelim. Kamuoyunun faydasına olan her şeyin altına ben kendi adıma ve yönetim kurulum adına söz veriyorum. Yeter ki projelerimiz, düşüncelerimiz Bursa'mızın hayrına, Bursalı vatandaşlarımızın yararına olsun diyorum. Çok fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Yaptıklarımız yapacaklarımızın zaten teminatıdır. İyi ki geldiniz. Allah şimdiden kavuştursun asker aileleri. Yalnız bir uyarı da ben yapmak istiyorum. Kapının önünü ne olur boş bırakalım. Biraz sonra kortej oradan gelirken bir karmaşa yaşanmasın. Aileler fotoğraf çekmek için birbirleriyle yarışmasınlar. Çok zamanımız olacak. İyi eğlenceler diliyor. Katkı koyan hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Bu kutsal vatan görevini siz değerli arkadaşlarım için ne kadar önemli olduğunu ışıldayan gözlerinizden anlıyorum. Askerlik kanunu kapsamında silah altına alınamayan kardeşlerimizin bu hak ve ödevlerini sembolik dahi olsa yerine getirmeleri maksadıyla bugün bu düzeni beraber yaptık. Türk Silahlı Kuvvetleri saflarına temsili askerlik hizmetlerini yerine getirmek için gelen kıymetli arkadaşlarımız, sizleri heyecan ve coşku ile asker elbiselerini giymiş kahraman birer Mehmetçik olarak karşımızda gurur ve onurla durmaktadırlar. Siz değerli anne ve babalar, askerlik hizmetini yerine getirecek olan evlatlarınızın gözlerinden parıltıyı büyük bir memnuniyetle gözlemliyor ve bunun sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Gençlerimizin kendilerine vatan savunmasında bir görev düştüğünde diğer askerlerimizden geri kalmayarak verilecek her türlü görevi en iyi şekilde yerine getirmeye gayret göstereceklerine olan inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken beraber yaşadığımız, aynı havayı teneffüs ettiğimiz, aynı çevreyi paylaştığımız sizlerin bu özel haftasını kutluyor ve gözlerinizden öpüyorum.
Sahneye davet ediyorum efendim, arz ediyorum.
Bu geceyi düzenleyen Engelliler Meclisi'ne de öncelikle çok teşekkür ediyorum. Nedeni şu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal liderliğinde kurulan bu cumhuriyeti yaşatmak için kahraman Mehmetçikler çok çok kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bu topraklarda yaşayan bütün vatandaşların da Mehmetçiklere ne kadar saygı duyduğunu da biliyoruz. Onun için temsilinde, temsilen de olsa, bir gün dahi olsa asker ocağından karavana sallayacaklarını bilmek hepimize onur ve gurur veriyor. Ve şunu da belirtmek isterim ki öncelikle yarın hepimiz güvenli bir şekilde uyuyacağız. Çünkü engelli kardeşlerimiz asker ocağında, onların o görev başındayken bizler Evimizde rahat uyuyacağız onların sayesinde. Bu geceyi düzenleyen bütün paydaşlara, anne babalara, Mehmetçik kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Mustafa Bozbey adına da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkürler.
Efendim, Genel Sekreterimiz Mehmet Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz hitaplarından dolayı. Evet, e, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Girelim mi artık? Çektin mi? Orhan sen çekil. Pardon.
Sahneyi açabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle sol tarafa doğru yaslanalım, sol tarafa doğru.
Hadi ben giriyorum.
Kamerayla çeken dostlar sol tarafa doğru. Seni benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Serap şey versene. Eldiven, eldiven.
Askerlerimizin kınasını yakılması devam eden askerlerimiz kalsın sadece. Kınası yakılması biten askerlerimizi de yerlerine alacağız. Sahneyi, sahneyi yavaş yavaş boşaltalım arkadaşlar.
Asker yerlerini alıyoruz. Bu tarafta bir kalabalık var. Burada da şu an kınalarımız yakılmaya devam ediyor. Evet, son kına. Evet, kınası yakasınız, harikasınız, harikasınız. Aynı coşku ve gurur. En büyük asker bizim asker, doğru mu? En büyük asker bizim asker. Hadi bakalım bütün salondan duyalım. Dünyanın sesi oldukları için. Ve evet, harikasınız. Eğlence zamanı. Hadi bakalım. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil olup giden gurbet ellere.
Çok mutlu görünüyorsun.
Mutluyum, vatan görevimi yapıyorum. Askere gidiyor.
Askere gideceğim de.
Aa, herkes evlatlarını yollasın askere. Yeter, Allah razı olsun.
Her şey, her şey vatan için.
Her şey vatan için.
Mürüvvetini görmeye geldik. Ee, o da vatan borcunu ödemek istiyor. Biz de onu kırmadık. Biz de bir anne baba olarak biz de gurur duyuyoruz. Bu şerefi bize tattırdığı için Allah devletimize, milletimize zaval vermesin inşallah.
Oğlumuz yarın askere gidiyor. Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Allah razı olsun belediyemizden. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
E, ismim Zeki Serveli. E, Bursa Kent Konseyi'ne böyle bir program yaptıkları için çok teşekkür ederim. Bütün engelli aileleri çok memnun. Biz de çok e, mutluyuz bu eğlenceyi tertip ettikleri için. E, bütün e, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Engelli evlatlarımıza, kardeşlerimize bu mutluluğu yaşattıkları için binlerce şükürler olsun, hamdolsun. Sağ olsunlar, var olsun Türk ordumuz.
Hepinize hayırlı olsun. Sağ olun. Çok mutlu görünüyorsun.
Evet. Çok mutluyum. Çünkü yarın askere gidiyorum. Ne mutlu Türkiye'm diyene. Her şey basit ya.
Çok mutluyuz, memnun olduk gerçekten de. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün için emeği geçen, gerçekten içtenlikle söylüyorum, herkese, kim varsa, gerek belediyeler olsun gerek ordumuzda, herkesin Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, bu çocukları böyle mutlu ettikleri için umarım onların çocukları da bir ömür boyu mutlu olurlar. Tekrar teşekkür ederim.
Evet, askere gidiyorum. Yarın inşallah yedi buçukta teslim olacağız birliğimize.
Çok mutlu görünüyorsun.
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet. Heyecanlıyım.
Uğurluyoruz seni askere.
Evet. Birazcık heyecanlıyım, hatta bayağı heyecanlıyım. Evet.
Teyzem, kim gidiyor askere? Kimi gönderiyor?
Torunumu gönderiyorum askere. Torunum var. Benim bir, bir ay sonra gidecek bir tane daha var. Normal o da gidecek. Onunla gidecekti ama ne yazık öyle oldu. İkisi bir yaşta bunlar. Ekiz gibi yollayacaktım ama Allah razı olsun. Bunu kim yaptıysa, kim organize ettiyse Allah kırk bir kere razı olsun. Allah böyle yapanlar çok olur inşallah.
Askere kimi gönderiyorsunuz?
Oğlumu düzenleyenler için teşekkür ediyoruz. Bir gün temsili olacak.
Ben on iki ay boyunca yaptım askerliğimi. Ben bugün davetliyim, o yüzden buradayım. Engelliye olsun diye. Arkadaşlarımızı askere göndermeye geldik. Onlar da bu.
Oğlunuzu askere göndermek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum herkese, emeği geçen herkese. Çok sağ olun.
Çok fark etmeyen duygu. Nasıl anlatışını bilmiyorum. Çok çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye'mizden mi, bunu teşkil etken insanlardan mı? Çok gururlu anaman. Çok gururlu anaman. Allah razı olsun herkesten.
Oğlunuz askere gidiyormuş.
Evet, mutluyuz, gururluyuz. Ee, bir günlük de olsa çok güzel bir duygu. Allah'ım herkese e, nasip eylesin böyle bir şeyi. Ee, e, oğlum şunu diyor, Allah'ın bana verdiği kadarıyla ben görevimi yerine getiriyorum. Darısı diğer bütün gençlerin başına.
Maşallah.
Helal olsun. Helal olsun paralar.
Helal olsun. Helal olsun paralar.
Gidiyor. Vuruldum vuruldum da sana karım, derdini kalacaktı. Mapushane içinde binderim kanavatı, binderim kanavatı. Yağmur yağdı, öyle yağdı, yağmur yağdı, öyle yağdı. Gardiyan çekti gitti, gardiyan çekti gitti. Dağ gibi dağ gibi ömrüm benim, ne çabuk söndü gitti. Tanıdım tanıdım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum da sana karım, derdini kalacaktı. Tanıdım tanıdım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum da sana. Ayrılık dilerim. Kaç gündür ferman olsa da yar senden döner mi? Katrine ferman olsa da yar senden döner mi? Polata yeşil dolan, bir de hakayı dolan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. Var olan da yarimden mahrum olan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. Evet.